Selamünaleyküm arkadaşlar. Gündemlerimizde orman yangınları var. Türkiye'nin her yerinde, birçok bölgesinde yangınların terör olduğunu, teröristlerin yaptığını düşünüyorum. Yani herhangi bir kötü niyetli biri ise kim olursa olsun kendisi teröristtir, orman teröristidir. Şimdi burada devletin de yapması gereken bir şey, her ormana böyle şey deniz feneri kulübesinde gözetleme kuleleri, silahlı orman bekçileri gerekiyor. Silahlı orman bekçileri gördükleri anda vurmaları, vur yetkileri olması gerekiyor. Yoksa daha çok ormanlarımız yanacaktır, değil mi? Bu ağaçlar kolay kolay büyümüyorlar. Yani mısır değil ki böyle kolay büyüyecek şey de değil. Ayrıca oksijenimizi dünyanın akciğerleri olduğunu hepimiz de biliyoruz. Devletin burada güzel bir adım atması gerekiyor. Her ormana dediğim gibi orman bekçileri. Bazı köylerde de ya olmaz ya, her yere bir orman bekçisi görevlendirmeleri gerekiyor mutlaka. Koca İstanbul'un ortasında orman yakıyorlar. Yani kaç milyon insan var, onun olduğu yerde bir ormanı yakıyorlar ama orada ormancıları koyabilirdiniz. Sürekli devriye gezebilirlerdi. Sürekli devriye gezmeleri gerekiyor. Yoksa şu ormanların yandığı maliyeti bir hesaplayın. Ayrıca yanan yerleri tekrar ağaç dikme maliyetini bir hesaplayın. Yazık oluyor ya.